Şimdi ana habere canlı bir bağlantıyla devam edelim sevgili izleyenler. Kameralarımızı Ankara'ya çevirelim. MK Ankaragücü Galatasaray mücadelesi öncesindeki detayları muhabir arkadaşımız Emre Kaplan'dan alacağız. Maç kadrosu da belli oldu. Emre, neler aktaracaksın bize oradan?
Teşekkürler Sinem. Ankara'dan Eryaman Stadyumu'ndan bize mutlu akşamlar, iyi yayınlar dileyelim. Senin de ifade ettiğin gibi iki takımın kadroları belli oldu. Artık saha içerisinde son hazırlıklar gerçekleşiyor. Biz de Mehmet Özcan'la birlikte hem kadroları hem de maçtaki beklentilerimizi, bu ana kadarki bilgileri, haberleri paylaşıyor olacağız. Kadroda çok fazla değişiklik yok. Sadece bir stoper değişikliği. Luyindama'nın yerine Donk ilk 11'de. Onun dışında son iki haftanın 11 ile yine Galatasaray sahada.
Taktiksel Ankaragücü topu Galatasaray'a bırakacak, geride bekleyecek ya da olarak da biraz oyun kuran stoperlere ihtiyaç var. Orta sahada çünkü Emre Taylan değil Etebo oynuyor. Doğal olarak da Etebo ile luyindama daha fiziksel güç mücadelesi gerektiren maçlarda örnek bozuk zemindeki Kasımpaşa, Erzurum diyebiliriz. Bir Alanya deplasmanı ama bu maç için bence ideal de Donk Marcao'ydu. İzleyenlere şimdiden şunu söyleyelim Emre. Pazar günü Galatasaray'ın Sivas maçı, bu maçın sonucundan da bağımsız ben Pazar günü Sivas maçında daha farklı bir 11 bekliyorum. Nedenini de izah edelim. Fatih Hoca 5 gün içindeki maçlarda bunu kupadaki Alanya maçı sonrası Kasımpaşa maçında ilk 11'ini değiştirmişti. Yine keza 2 haftadır kazanan takım luyindama Donk dışında bozulmadı. Ben pazar günü bugünkü oyuna, performanslara bağlı değişiklikler bekliyorum. Onun dışı kadro sürpriz değil. Önemli eksikleri olan taraf Ankaragücü Emre. Pensil cezalı, Atakan benim bildiğim sakat, ilk 11'i henüz göremedim. İbrahim Akta, Alper Potuk da yok diye biliyorum. Bakalım bugün Ankaragücü nasıl bir oyun reaksiyonu gösterecek. Galatasaray evet 8 maçtır kazanıyor ama özellikle Alanya'daki ilk yarıdan sonra Alanya'daki ikinci yarı artı Erzurumspor'un maçın ikinci yarısı iyi sinyaller vermedi. Daha iyi futbol oynaması gerek Galatasaray'ın. Bakalım, bekleyeceğiz.
Bugün 9. İstanbul dışındaki deplasmanı Galatasaray'ın. Son yıllarda belki de Mancini döneminden bu yana en çok eleştirilen konu deplasman performansıydı Galatasaray'ın. Bu sene tam tersi bir görüntü var. Tabii pandemi şartları, seyirci olmaması bir etken ama 8 maçta 7 galibiyeti var Galatasaray'ın. Sadece Konya'ya kaybetti İstanbul dışında. Bugün de 9. mücadele. Gerçekten enteresan bir seri Galatasaray'ın.
Taraftarsızlıkla da ilişkilendirebiliriz. Almanya'da bunun araştırması da yapıldı. Yani pandemi döneminde seyircisiz maçlarda artık deplasman tarafları daha çok kazanıyor. Galatasaray'la ilişkilendirirsek birincisi Galatasaray şanslı fikstür çekti. Örnek verelim Erzurum'a, Sivas'a şimdi değil, havalar iyiyken Ekim ve Kasım ayının başlangıcına gitti. Artı Alanya'da çok iyi bir zeminde futbol oynadı Galatasaray. Nispeten şimdi birazdan göreceğiz. Eryaman Stadı'nın zeminde ben Türk Telekom'dan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bu kadar tabii konuşuyoruz. Galatasaray'ın da bu sezon sürpriz kayıpları iç sahada Antalya Kayseri'ye karşı oldu. Hani bu da ligimizde şu an evet lider ve sonuncu karşı karşıya geliyor ama şunu hatırlatmak gerek. Beşiktaş Sergen Yalçın'la Başakşehir Fenerbahçe'yi yenip çıkış eğrisine yukarıya çektiği periyotta en zorlandığı maç Ankaragücü maçıydı burada. 1-0 kazandı ve Ankaragücü'nün çok ciddi pozisyonları vardı. Bir duran top golle kazanmıştı. Galatasaray adına da ben kolay bir maç olacağını düşünmüyorum ama tabii ki Galatasaray favori.
Peki biraz böyle saha içerisine, maçın içine dönecek olursak son haftalarda Muhammed'in katılımıyla Galatasaray'ın gol atma konusunda biraz daha işi kolaylaştı. Oyun yapısı anlamında, oyuncu yapısı anlamında çok fazla değişiklik görmüyoruz. Aslında sezonun ikinci yarısı başladığından beri aşağı yukarı aynı sistemle oynuyor Galatasaray. Bugün o rakibi açma konusunda daha baskılı bir Galatasaray mı bekleyeceğiz, yoksa stoperler arasında çok fazla gördüğümüz Donk ve Marcao üzerinden paslaşmalarla biraz daha geriden oyun kurmayı bekleyen bir Galatasaray mı olacak?
Kulübeyi de ekleyelim Emre. Kulübeden bugün Feghouli hamlesi olacak. Fatih Hoca Feghouli'yi Erzurumspor maçını oynatmayı düşünüyordu ama Türk Telekom'un bozuk zeminini görünce Malatya'da bozuk zeminde sakatlanan Feghouli risk etmedi. Bugün Feghouli ikinci yarı oyuna girecek. Artı Falcao geçen maç 10 dakika oynamıştı. Bugün daha fazla dakika alabilir. Yani sözün özü Galatasaray'ın kulübeden ciddi hamle şansı var artık ki maç kadrosuna giremeyen oyuncular da gayet iyi oyuncular bakarsak. Mustafa Muhammed dedik. Onyekuru son haftalarda düşüşte Emre. Ama tabii Onyekuru'nun da şöyle bir faydası var Galatasaray için. Arda'dan, Babel'den, Feghouli'den daha farklı profil bir oyuncu olduğu için rakip savunmalar Onyekuru'ya ikili desteğe çıkınca merkez boşalıyor. Bu da size Kadıköy'de Mustafa Muhammed'in golü, Alanya'da Emre Kılınç'ın golü gibi cepheden de merkezden de pozisyonlar girmenize sebep oluyor. Donk'un varlığı bence duran toplar adına önemli. Çünkü Donk ciddi bir silah Galatasaray için. Donk'un dediğim gibi bugünkü tercihini ben doğru buluyorum. Onu söyleyebilirim.
Çok teşekkür ediyorum Mehmet Özcan. Yine maç esnası ve sonrasında da buradaki durumu aktarmayı sürdüreceğiz. Bir kez daha tekrarlayalım. Galatasaray son iki hafta hem Alanya'da hem Erzurum'da sahaya çıktı 11'den sadece bir stoper değişikliğiyle sahada. Onun dışında aynı 11 sahada Luyindama'nın yerine Donk bugün Galatasaray'da ilk 11'de forma giyiyor. Artık stadyum içerisinde saha üzerinde son hazırlıklar gerçekleşiyor. Biz de buradaki durumu takip edip aktarmayı sürdürüyor olacağız diyelim. Sözü Ankara'dan sana bırakalım Sinem.
Teşekkür edelim Emre Kaplan'a ve Mehmet Özcan'a. Biz de Beşiktaş'la devam ediyoruz ana habere sevgili izleyenler. Beşiktaş kuruluşunun 118. yılı şerefine bir sosyal medyadan bir video yayımladı.
Kasımpaşa ile karşı karşıya gelecek. Bordo Mavili takım adına çok önemli bir maç. Özellikle son zamanlarda çok formda bir görüntü çiziyor Bordo Mavili takım. Geçtiğimiz hafta Fenerbahçe karşısında alınan mağlubiyeti de unutturmak istiyor bir nevi Trabzonspor. Yarın Kasımpaşa'yı mağlup ederek Bordo Mavili takımda sakatlığı bulunan Kamil Ahmet Çörekçi kadroda yer almadı. Teknik ekip de şu an çıkıyor. Orhan Hoca, Caner Hoca, Abdullah Avcı'nın ekibinden. Egemen Korkmaz da arka tarafta. Abdullah Avcı da birazdan çıkış yapacak. Son zamanlarda çok önemli galibiyetler, seri galibiyetler aldı Bordo Mavili takım. Vitor Hugo az önce takım otobüsüne bindi. Burnu kırılmıştı bildiğiniz gibi. Bir bant var burnunda. Oynayabilecek durumda, kararı Abdullah Avcı verecek.
Sakatlıkları bulunan Tronsten, Abdülkadir Ömür ve Kamil Ahmet Çörekçi kadroda yer almadı. Burun kemiğinde kırık vardı. Serkan da şimdi çıkış yapan futbolcular arasında. Burun kemiğinde kırık vardı Vitor Hugo'nun. Kafileye dahil oldu. Brezilyalı oyuncu maske ile de olsa forma şansı bulmak istiyor. Futbolcular da teker teker şimdi çıkış yapıyor ve buradan birazdan konaklanacak olan otele gidecek Bordo Mavili takım. Trabzonspor 26 maç sonunda topladığı 48 puanla 4. sırada bulunuyor. Ev sahibi Kasımpaşa ise 29 puanla 14. sırada. Trabzonspor çok önemli bir galibiyet serisi yakalamıştı. Abdullah Avcı da şimdi arka bölümde çıkış yapıyor. Kameraman arkadaşım Erdal Balcı gösteriyor. Trabzonsporlu taraftarlar da kırmıyor. Abdullah Avcı şu an kırmıyor. Recep Hoca da çıkış yapan isimlerden. Bordo Mavili takıma büyük destek var. Abdullah Avcı teker teker hiçbir taraftarı kırmadı fotoğraf çekilme isteğini. Bordo Mavili takımları taraftarın Abdullah Avcı'ya yoğun bir ilgisi var. Ligin en formda teknik direktörlerinden biri Abdullah Avcı. Şimdi takım otobüsüne bindi. Trabzonspor kafilesi birazdan konaklanacak olan otele gidecek. Kasımpaşa'yı yarın